Lenkeran'da bugün ee, ilk günümüz değil. Bir, Lenkeran'da bugün kaçıncı günümüz? Üçüncü günümüz.
Dördüncü günü.
Dördüncü günümüz.
Üç.
Oğlum zaman hızlı geçiyor. Vallahi
Dördüncü gün ve sabah altı buçukta uyandık. Şimdi spora gideceğiz.
birkaç gündür düşünüyoruz sabah uyanıp spora gitmeyi.
Yani iki gündür hava çok güzel, güneşli. Çıkacağımız gün yağmurlu günü bulduk.
Vallahi.
İnşallah yağmura yakalanmayız.
Vallahi yağmur hafiften çiseliyor. Biraz uykuluyuz, modumuz daha düşük. Düşünceler bir başka.
Çok derin düşüncelere daldık.
Sabah sabah düşünemeyeceğimiz kadar şey düşündük.
Bir arkadaşımızın evlilik haberinden sonra <laughs> hayır, kendimizi sorgulamaya başladık.
Yani la boş ver la. <laughs> Vallahi.
Hala bekar olarak. Ne zaman evleneceğiz baba <laughs> diye sormaya başladık kendimize.
Tamam öyle. Ya öyle bir sabah sabah bir modumuz düşüklüğüyle devam ettik ama birazdan açılır spor. Evet.
Antrenmanı bitirdik.
Antrenmanı bitirdik.
Şimdi yüzmeye.
Şimdi, şimdi aynen bir denize gireriz. Vallahi güzel bir antrenman oldu. Bol bol da zaten fotoğraf çekindik. Denizin kenarında olunca insan sürekli oğlum neredesin?
Arabalar geliyor, getireyim mi?
Fotoğraf çekinmek istiyor. Vallahi güzeldi. Keyif aldık. Keyif aldın mı?
Aldım aldım.
Ha, Fırat da keyif aldı.
Güzel. Özellikle denizin içinde şınav on numaraydı.
Vallahi aynen. Yani dalgalar geldikçe sen de suyun içinde oluyorsun. Sürekli ıslanıyorsun. Güzel bir şey yani. Hani keyif de aldık. Hatta Fırat'a da dedim nasıl bir duygu. Hani denizde ola ola her gün gelip spor yapmak. Onun için de bir değişiklik oluyor.
Evet.
Güzel değil mi? İyi hissediyorsun.
Tabii efendim, öyle.
Tamam efendim. <laughs> İyi, iyi, iyi oluyor her şey.
Evet.
Şimdilik her şey yolunda. Devam ediyoruz. Bir de denize gireriz. Daha denize giremedik.
Denize girdik mi antrenmanı tam anlamıyla tamamlamış oluyor.
Aynen. Işık sürekli gidip geliyor. Hani biz gölgelik alandan gidiyoruz. Güneşlik alana pek çıkamıyoruz. Kamerayı göremiyoruz diye. Öyle. Bir günümüz böyle geçiyor. Yine gün içinde olanları atarız biz videonun içine. Şimdilik böyle değerlendiriyoruz. İlerideki tarihlerde ne olur? İşte dışarılara falan daha da böyle tatil köylerine falan gideriz. Şimdilik burada kaldığımız süre boyunca hani sporumuzu, hani tatilimizi böyle devam ediyoruz. Şimdilik videoyu burada kapatayım. Var mı diyecek bir şey?
Sağlıcakla kalsınlar, sporlu günler diliyorum.
Sen de hiç konuşmuyorsun ha.
Ben konuşuyorum ya kanka ya, nasıl konuşmuyor?
Oğlum bir şeyler kat videoya. Heh. Hep ben mi konuştum oğlum?
Ya video senin videonun ağırlıklı olduğu için ben konuşmuyorum kanka.
<laughs> Tamam oğlum. Tamam Behlülzade yazıyor da benlesin sonuçta.
Ya olsun, ben de bir, bir şeyler söylüyorum kanka, söz hakkım oluyor.
Konuşabilirsin. Söyle bakalım bir. Diyecek neyim var şu anda söyle.
İşte spor bitirdik, eve gidiyoruz.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>
Zorlamanın bir anlamı yok. Kapatıyorum videoyu.
Burada Azerbaycan'ın ünlü tendir ekmeğinin yapıldığı yer.
Burası tendiri.
Çok sıcak gerçekten. Buradan bile yani aramızda yaklaşık bir yedi sekiz metre var.
O kadar da değil oğlum. Metre sıkıntı mı var senin?
Var kanka oradan yani.
Oğlum iki metre anca var.
Ne iki metresi ya.
<laughs> yedi metreyi nereden çıkardın oğlum? Bir adım.
Biraz abartayım kanka ya.
Bir adım ikinci adımda oradayım zaten. Bak şimdi. Uzun bir beklemenin ardından Fırat ekmekleri aldı. Fırat dur bakalım yanına gelin.
Ya ne bakacaksın, ekmekler sıcacık, elim yanıyor ya.
Ek ekmekleri Fırat aldı. Şu an var ya koştura koştura gidiyor. Ee, eli yanmasın diye.
Ekmek harbiden tandırın içinden çekip aldık resmen ya.
Gerçi <laughs>
Ateşin içinden.
ateşlerin içinden gerçekten de yani bir yarım saat falan bekledik. Biz o kadar düşünmemiştik. yirmi, bize on dakika falan denildi değil mi? on on beş dakika denildi.
on dakikaya geç gelmedi.
Yeni, aynen yeni yapıldı. Sıfırdan A'dan Z'ye hepsini Fırat zaten gördü.
Ekmeği görüyor musun? Ekmeği.
<laughs>
Tendir ekmek.
Yani
Tamam, şimdi bunu yemeye gidiyoruz. Afiyet olsun bize. Size de kahvaltınızı yapmadıysanız afiyet olsun.
afiyet olsun.
You can see straight through my life. Oh, there's something.
Evet, şurası Hazar Lenkeran futbol takımının ne, stadyumu. Fırat da yeni görüyor. Fırat nasıl, beğendin mi?
Stadyum gerçekten,
Çok bakımsız kalmış açıkçası.
evet, işte merdivenlerin halini görüyorsunuz. Şimdi böyle çekmek de istemiyoruz.
Aynen. Kanka yeşil beyaz ya.
Burayı atarsın.
Bursa Bursa'ya benziyor aslında.
He, Bursa Spor'la aynı.
Ha, Bursaspor'la aynı bak, yeşil beyaz. Güzel aslında da bakım lazım.
İşte çalıştıkları saha.
Bir Bursaspor olmaz mı lan Xezerlenkaran'dan? He?
Hazarlenkeren'de bir Bursaspor. Bursaspor da şu an ekonomik olarak bir çöküntüde ama hemen hemen kaderleri benziyor diyebilirim.
Değil mi?
Kaderleri hemen hemen benziyor.
Benziyordur, benziyordur. Hemen hemen ama güzel yani. Valla nasipte Hazar Lenkeran futbol takımının şeyini de görmek varmış ya, stadyumunu. Fırat Kılıcan.
Neymiş?
Bu, burası Lenkeran'ın, yani Azerbaycan'ın en ünlü çaylarından biri.
Hangi çaymış burası?
Lenkeran çayı.
Helal olsun be. <laughs>
Lenkeran çayı Ceyhun'dan başlayıp Seyhun'a kadar akıyor. Birleştiği yerde X Hazar Denizi.
Ner?
Hazar Denizi'ne dökülüyor.
Aynen.
Değil mi?
Bir ufak tefek yakınlaşma yaptın. He, tam doğru mu değil ama olsun.
Lenkeran çayının şöyle bir dini inanışı var. Lenkeran çayından içen evde kalmış kadınlar, kızlar koca buluyor.
Evde kalmıyor mu? <laughs> Evet.
Kısmetsiz olanların kısmeti açılıyor Lenkeran çayı.
Buradan buradan su götürelim mi kankam? Çay götürelim mi?
Buradan yani şöyle çekin bir. Ben pek su götürmenizi tavsiye etmem.
<laughs> Ama tabii canım, böyle inançlarınız varsa tabii herkesin inançları farklı olur.
Ama yani inanıyorsanız, bu bir inanç meselesi. İnancınız varsa alıp götürebilirsiniz, içebilirsiniz.
Evet.
Ama arkadaşlar şu an Haydar Aliyev Parkı'ndayız. Bayrağı çeker misin? Haydar Aliyev Parkı, Azerbaycan. Şurası Haydar Aliyev Merkezi. Hemen karşısı Gençlik Merkezi.
Heh, orası gençlik, doğru.
Şurası. Şurada Haydar Aliyev'in anıtı.
Evet, doğru dedin.
İkinci Dünya Savaşı'nda faşizme, kapitalizme karşı durmuş Lenkeran halkının temsili olarak yapılmış anıtı görüyorsunuz.
Bugün sabah bir koşuya gittik. Ondan sonra öğlen Fırat'a parkı gösterdim. Şimdi de Fırat'ın bir canı kebap çekmiş. Şimdi kebap çekince de ne oldu? İş bize düştü. Oğlum Fırat sadece beni çekiyor ne, kendine çık la.
Ben çekeyim mi çıkayım mı kardeşim, hangisini?
İkimiz de çıkalım. Böyle çekiyorsun da ikimiz de. Şimdi selfie yap, ikimiz de çıkalım.
Sen konuş bir.
Ondan sonra hemen mangalı ayarladım. İş bize düştü. Eski mangalcılardan kim kaldı dedim. <laughs> Tabii ki de Behlül kaldı. <laughs> O yüzden semaveri bir yaktık. Kömürü ateşledik. Birazdan mangalda tavuk, incik, tavuk göğüs hepsi beraber geliyor.
Yalnız tavuk diyor, daha tavuğu kesmediler.
Tavuğu hemen kesmeye gidiyorum. <laughs> Yani bizim bahçe şu şekilde.
Tavuğu yakalayabilirsek keseceğiz değil mi?
Birazdan bunu da ayarlayacağım. Bizim bir köpek var, Aksi. Vallahi beni bile tanımıyor. Birazdan galiba tavuğu kesecek.
Sakın tavuk yerine köpeği kesmeyelim Behlül.
Ya o kadar da değil. Bokunu çıkarmayalım.
Tamam.
<laughs> Tavuk dedim mi kendi bahçemizin tavuğu. Büyütüyoruz böyle günlerde. Fırat Bilican misafir gelmiş. Onun gelişinin şerefine
Tavukların kuluçka süresi ne kadar oluyor Behlül?
Vallahi bu onları üç ay belledim. <laughs> üç ay sonra kesip bitiriyorum. <laughs> Vallahi kuluçka muluçka dinlemiyorum. Eskiden kuluçkaya bakardım. Yağmur yardım edeceksen sen de gelebilirsin. Gel gel. Misafirimiz olabilirsin. Yağmur misafirimiz olur. Böyle durumlarda mangal yapmalarda bir numaralı yardımcımdır. Dumana gittim. Onları ayarlayıver. Al şunu. Yardımcım doçent.
O oradan sıcaktır orası.
Anam yok. Yardımcım doçent doktor Yağmur. Abi, tamam Yağmur. Tamam. Bu kadar yeterli. Sen onu tutman bile bir yardım ol. Benim için tamam. Bu kadar yeterli. <laughs> Yardımcım şimdilik e, sadece öğrenme görevini aldı. Kendini işine çok kaptırıyor. Aman diyeyim yakarsın kendini. İşine çok kaptırıyor. Bazen beni bile geçiyor. Yapma kızım, etme kızım diyorum. Usta çırak mı o? Annem beni çağırıyormuş. Sen kapat videoyu. <laughs> Evet, Fırat Bilican etlerle ilgileniyor şu anda. Ben yoruldum artık. Gözler artık iyice böyle gözlerim yaşardı. Bir de çok sıcakta durunca baş ağrısı veriyor. Şu an Fırat ilgileniyor. Gayet de iyi. Ee, fazla <laughs> kömürden etler ufaktan bir yanmış.
Kömürden üst kısmı, deri kısmı.
Üst kısmı, deri kısmı yani. Ee, bir ara ikimiz de bakamadık etlere. <laughs> Yaktık etleri.
Uçurtma uçurmaya dönüştürdü.
Uçurtma, çocuklarla uçurtma uçuruyorduk. Yani çocuklarla oynamak daha iyi geldi açıkçası. Etleri <laughs> unuttuk. Olsun.
Aa, et gitti.
Yanan etleri biz yiyeceğiz değil mi Fırat?
Et gitti.
Et gitti mi? Sağlık olsun. Ufak gitmişler, küçücük. Yanan etleri biz yiyeceğiz.
Görüyorsunuz Azerbaycan'da bir de bir. Burada da bu kültür yaşanıyor ya.
Yaşanıyor.
Ben çok mutlu oldum şu anda.
Şurada etler, orada semaver hazırlanıyor.
Ha, semaver de var.
Semaver tam şurada. Babam orada o tarafta <laughs> kuşlarla ilgileniyor. Kuşlar tam şurada. Kuşlar var. Ya gayet iyi gidiyor.
Etler var ya, lokum gibi oldu, lokum.
O kadar diyoruz.
Hani hep böyle tipler vardır ya, mangalın başına geçer, şöyle yapacağım böyle yapacağım der. Ama bir gelir eti yersin çiğ. Biz öyle değiliz.
Değiliz, değiliz. Biz iyice ilgileniyoruz da ufak tefek böyle.
Ben aşırı ilgi veriyorum böyle şeylere.
Aynen. Şimdilik burada kapatayım. Yerken artık karar veririz.